Öyle aşk bu, hem bana yetiyor hem sana yetiyor. Geri dön bir şey yok.
Sinan Akçıl Beykoz'da çocukluk arkadaşı Samet Tecer'le Hata Bende isimli şarkısına klip çekti.
Gidiyor bir sola düşüyor. Geri dön bir tanem, ne var üzülecek.
Geçen hafta eşi Burcu Kıratlı'yla bir A V M'de kameralara takılan Sinan Akçıl, pandemi kısıtlamaları kalktığı gibi konserlerime başlayacağım ve bu sezonun konser rekorunu kırmak istiyorum demişti.
Açılsa da konser rekoru kırsak dedim. O tabii biraz yanlış yere gitti. Hani konser mi falan öyle cahiller oldu. Konser mi var sanki de rekor kıracaksın diye. Açılış herhalde şey konserlerden bir iki, iki üç tanesini Bodrum'da yapacağız.
Bodrum'da mı? Zaten
Akçıl'a geçen Şubat ayında pandemide düğün yapmasını eleştiren Işın Karaca'nın son olarak Berkay'ın da bir düğünde sahne almasını diline doladığı hatırlatıldı. Ünlü popçu Işın Karaca'ya mahallenin muhtarı benzetmesini yaptı.
Neydi o?
Mahallenin muhtarları.
Mahallenin muhtarı, evet, Işın Karaca. Görüyoruz her şeyi bir şey uzaktan bir şeyi var hani. O dizi güzeldi. Yeni, yeni bölümlerini Işın çekiyor herhalde.
<laughs> Çekmesin mi istiyorsun?
Yok bana fark etmez. Seviyorum onu yani. Güzel, çok başarılı bir şarkıcı. Evet abi.
Ama bir gönderme gibi hani daha fazla çekilmesin, reytingi olmaz gibi mi?
Yok öyle bir şey demiyorum abi. Onu sen ekliyorsun yani.
Sinan Akçıl geçen hafta kendisinin de İrem Derici ile en iyi düet ödülünü aldığı bir ödül töreninde Kerimcan Durmaz'a ödül verilmesini ağır sözlerle eleştiren ünlü aktör Erkan Petekkaya ile arasındaki sohbeti aktardı. Petekkaya, önceki yıl uçak tuvaletinde çektiği uygunsuz görüntüler nedeniyle toplumu ayağa kaldıran Kerimcan Durmaz'ın yaptıklarının yok sayılmasına isyan etmişti. Yaptığı paylaşımı daha sonra silen ünlü oyuncu T V yüze yaptığı özel açıklamada "Sözlerimin arkasındayım ama üslubum yanlış olmuş. O yüzden töreni yayınlayan Acun Ilıcalı'dan değil ama Türk halkından özür diliyorum" demişti.
Paylaşımı gördüm. beş altı dakika sonra onu aradım. Kaldırmasını rica ettim. Ve senin için kaldırıyorum dedi. Sağ olsun. Yani burada onun çünkü bu kadar büyük bir oyuncunun şey zarar görmesi istemedim. Çünkü uslubu, uslup olarak dedim. Erkan abi onu kabul etti zaten.
Üslubu kendisi de kabul ediyor zaten hatalı olduğunu.
E, düzeltti. Ama e, ben görünce hani hemen onu aradım ve rica ettim. Erkan abi benim hatırım varsa bence gerek yok dedim yani. O da sağ olsun.
No, e, konuşurken normal miydi? Hemen beş on dakika sonra aradım dedi ya. Çünkü kendisi çok serzenişte bulundu. Yok alkollüydü dediler bilmem sosyal medya.
Hayır, hayır normaldi. Normalde çok sinirlenmiş sadece. O olabilir, onun kendi görüşü, ona saygı duymak lazım. Burada hani sonuçta bir ödül töreni yapıldı ve müzik konuşulsun isterdik ama böyle bir şey oldu ama bence üzeri kapanacaktır. Çünkü o aktörlüğüyle bunları yine alt edeceğini, bu konuşmaları yeneceğini düşünüyorum.
Akçıl, Kerimcan Durmaz'ın müzik yapmasını da değerlendirdi.
Peki sizin böyle hani düşünceleriniz, kıstaslarınız var mı? İşte, işte daha önce böyle işte ayıp şeyler ya da başka şeyler yapmış insanlar müzik yapmamalı mı?
Ben ben öyle düşünmüyorum. Yani herkes kendi şansını müzikte veya istediği sektörde deneyebilir. Karşılığı varsa alırlar, karşılığı yoksa bırakırlar zaten. O yüzden ben bu kadar böyle e, katı düşünmüyorum yani.
Şubat ayında Burcu Kıratlı'yla ikinci kez nikah masasına oturan ünlü popçu, baba olmaya hazır olduğunu sözlerine ekledi.
Bebek tabii ki istiyorum. En kısa zamanda Aslı'ya, Samet'e çok özeniyorum. Ondan sonra ama ruhumda hala bir bebeklik var. O bebeklik birazcık daha normalleşince ben de bebek sahibi olmak istiyorum.
Erkeklerin kaçış yolu biliyorsun ne bu cümleler.
Henüz hazır değilim babalığa mı?
E sen sanki çok hazırsın yani. Ben hazırım abi, ben korkmuyorum. Ben babalığa hazırım inşallah.
O zaman teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi?